Karşıladı. Dokunuş sağ tarafa doğru Eftal. Tekrar Doran top içeriye doğru çevirdi. Kaleciyle karşı karşıya. Kalecinin kritik bir müdahale. Dokunuş sağ tarafa doğru Eftal. Tekrar Doran top içeriye doğru çevirdi. Kaleciyle karşı karşıya. Kalecinin kritik bir müdahalesi. Uzun top yukarıdan. Fatih'in asfaltta topu kaçırıyor. Tekrardan taç atışı gelecek. Bıraktı pasını Eftal. Güzel çalım kaleye doğru deniyor. Açtı ortası, kafa vuruşu Recep'ten. Güzel vuruyor açı. Sarı kart geliyor. Uzun top, kafa vuruşu. Bir göğüs kontrol Eren. Bıraktı pasını Hüseyin. Yasin kaleye doğru. Hüseyin durumu 1-0 yapıyor, attığı golü. Takımını öne geçirmeyi başarıyor Tartan. Durum 1. Yasin kaleye doğru. Hüseyin durumu 1-0 yapıyor, attığı golü. Takım Ahmet'in pası. Süleyman bıraktı. Tekrar sert bir şut. Serhat Doran top sağ tarafa doğru. Ahmet'in pası. Süleyman bıraktı. Tekrar sert bir şut. Serhat Doran top sağ tarafa doğru. Kullandılar Yasin. Kaleye doğru. Güzel bir vuruş ama asfaltta yukarıda. İçeriye doğru Eftal. Sol tarafa. Şimdi Yasin sol kanatta hareketli. İçeriye doğru bıraktı pasını tekrardan. Eftal kaleye doğru. Çok az farkla dışarıda. Eftal rakibinden topu kazandı. Bir dokunuş.
Çarpan top tekrardan Mustafa. Kale denemesi out. Kontrolü tekrardan Yasin. Duvar pası Eftal. Tekrardan Yasin. Kaleye doğru dönen top. Hüseyin. Evet, Yasin topu ağlarla buluşturuyor. Hüseyin'in müdahalesi yok orada. Durum 2-0 oluyor. Ahmet Yasin Tartan'ın attığı golle. Evet, Yasin topu ağlarla buluşturuyor. Hüseyin'in müdahalesi yok orada. Durum 2-0 oluyor. Tekrar ikinci bir çalım. Hatalı bir pas. Bahattin. Kale şutu out. Şimdi Eftal. Yerden seken top Hüseyin. Bıraktı pasını, göğüs kontrol kaleye doğru. Kalecinin kurtarışı. Şimdi Eftal. Yerden seken top Hüseyin. Bıraktı pasını, göğüs kontrol kaleye doğru. Kalecinin kurtarışı. Onu sormuyorum. Kırmızı kart. Şimdi pası. Bıraktı pasını sol tarafa doğru. Döndü. Ama topu geçiremiyor. Eftal geriye doğru Yasin. Yukarıdan bir vuruş. Top dışarı atıyor, out. Yerden sağ tarafa doğru Hüseyin çevirdi. Top ağlarda. Eftal'in attığı golle 4-0 oluyor. Skor tablosu. Tarafa doğru Hüseyin çevirdi. Top ağlarda. Eftal'in attığı golle. Şimdi Hüseyin sol tarafa, tekrar kaleye doğru dokunuşu. Durum 5-0. Tartan attığı golle farkı 5'e. Tekrar kaleye doğru dokunuşu. Durum 5-0. Eftal topa yetişiyor, rakibi de. Müdahalesi var Bahattin. Tekrar dönen topta Eftal'de kaldı. Sol tarafa doğru Yasin Tartan. Açtı ortasını Eren. Top ağlarda, durum 6-0 oluyor. Eren Kayhan'ın attığı golle. Açtı ortasını Eren. Top ağlarda, durum 6-0 oluyor. Eren Kayhan. Uzun top Hüseyin, güzel kontrol. Kaleci yerinde değil. Geri doğru yöneldi Hüseyin kaleye. Denemesi out.
Çalım attı içeriye doğru bir dönen top. Tekrar dokunuşu. Şimdi kaleye doğru. Eftal attı golü, hat-trick yapıyor. Durum 7-0 oluyor. Hınç'ın farkı 7 taşıyor. DMS CNC. Şimdi kaleye doğru. Eftal attı golü, hat-trick yapıyor. Durum 7-0 oluyor. Bir pas daha. Tartan. Verdi pasını, açtı ortasını Eftal. Topu ağlara buluşturuyor. Durum 8-0. Verdi pasını, açtı ortasını Eftal. Topu ağlara buluşturuyor. Durum 8-0. Bir dokunuş daha. Evet. Kart geliyor. Eftal'i bilerek topa eliyle müdahale ettiği için. Şimdi Eftal kaleye doğru sert bir şut. Out. Düzeltiyorum, evet. Kalecinin müdahalesi var. Ya da oyuncunun, o yüzden köşe vuruşu olduğunu belirtiyor hakem. Açtı ortasını Eftal, kafa vuruşu. Durum 9-0 oluyor. Attığı golle. Açtı ortasını Eftal, kafa vuruşu. Durum 9-0 oluyor. Taç atışını kullandılar. Yasin Hüseyin. Kale boş. Attığı golle Tartan durumu 10-0 yapıyor. Kullandılar. Yasin Hüseyin. Kale boş. Attığı golle Tartan durumu.